Bir Zamanlar Kıbrıs yedinci bölüm Fragman Analiz. Kemal'in hamlesi herkesi şaşırtacakken Samson ise Rauf Denktaş ve diğerleri tarafından ele geçirilecektir. Artık köşeye sıkışmış olan Eoka ve Makarios olanlardan tedirgin olacak ve iyice korkup saklanacaktır. Ellerindeki diğer esirlerle Samson'u takas etmek için harekete geçerlerken Kemal ise İnci ve Müge'yi kurtarmanın peşindedir. Doktor Ayşe ise K G B tarafından arandığı için efsane Bereli'ye sözünü tutmaya çalışıp onu saklayacaktır. Bu yaşananlar ise Ayşe'nin nişanlısı hakkındaki fikirlerini değiştirmezken müfettiş Kemal'in yaptığı saldırıdan haberdar olup bunun için ona çıkışacaktır. İnci ve Müge ise Eoka tarafından köşeye sıkıştırılmıştır. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazmayı